İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Acil bir ameliyat mı vardı? Yani nöbetçi olmadığınız halde bu kadar geç saatte çıkınca
Ha.
sizi bekliyordum.
Neden?
Yiğit için yaptıklarınıza teşekkür etmek istedim.
Yani teşekküre gerek yok. Ben işimi yapıyorum da. Siz bu çocukla niye bu kadar ilgileniyorsunuz? Hani çarpan adam yakalanmasa diyeceğim ki siz yaptınız herhalde. Vicdan azabından hastaneden ayrılamıyorsunuz.
Aslında ben... Sizinle ilgileniyorum.
Ha, ben şimdi bu çiçeği kabul ettiğime biraz pişman oldum.
Ya lütfen. O kadar mesafeliydin ki ben çocuğu bahane etmek zorunda kaldım.
Hiç farkında değildim. Uyardığınız iyi oldu. Demek ki bundan sonra da o mesafeyi korumam gerekecek.
Biz seninle evleneceğiz biliyorsun değil mi? Bak kehanet değil, göreceksin. Alo.
Niye açılmıyor abi o telefon?
Sessizdeydi, duymadım.
Dayım da arıyor saatlerdir, ona da cevap vermiyorsun.
Ne oluyor ya? Bakıyorum sinir katsayımız yükselmiş.
Ulan bizim burada bu kadar kuyruğumuz sıkışmışken bu keyif niye? Gerizekalı mısın sen?
Of, ne oldu yine?
Ankara'ya gidiyoruz yarın.
Niye?
Fatmagül olayıyla ilgili Turaner savcıya mektup bırakmış.
Ne?
Ya beni telefonda konuşturma şimdi. Yarın cümbür cemaati ifade vermeye gidiyoruz işte.
Yapma be.
Hadi evde görüşürüz.
Tamam.
Mukaddes hadi.
Muratcığım ver tabağını yavrum.
Ay türlü mü var?
Türlü var türlü. Mis gibi türlü yaptım Meryem abla, mis gibi.
Benim de canım nasıl bir tas kebabı çekti bu gece.
Yarın yaparız.
Ne o? Bu tavır bana mı yoksa boş sandalyelerin sahiplerine mi anlamadım ben.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sen de haklısın aslında. Yazık kızcağız dört gözle Kerim'in çıkmasını bekliyordu. Çıktı da ne oldu? Eve gelmiyor. Her gece dışarıda, her gece dışarıda. Geldiğinde de beş karış surat.
Murat ayıklama sebzeleri, ye hepsini.
Yiyorum. Bu da bir zamanlar bana tavırlıydı. Şimdi bütün hane halkına küs.
O mu?
Kayıtlı numara değil.
Kız açma eğer tanımıyorsan.
Alo?
Fatmagül, ben Meltem.
Aa, merhaba. Başın sağ olsun Meltem.
Sağ ol. Ben numaranı Mustafa'dan aldım.
Biliyorum, söyledi.
Babamın bıraktığı mektubu duydun mu?
Evet.
Son gelişmelerden de haberin vardır o zaman.
Evet var.
Benim artık çekineceğim, kaybedecek bir şeyim yok. Artık senin arkandayım Fatmagül. Sustuklarımı konuşacağım artık. O aşağılıkların cezasını bulduklarını göreceğim ben de seninle beraber.
İnşallah.
Hatamı telafi edeceğim. O adamlarla sonuna kadar uğraşacağım. Sonuna kadar senin yanındayım artık. Sen kazanacaksın. Merak etme.
Sağ ol Meltem. Çok çok sağ ol.
Neredeydin?
İşim vardı. Amcam geldi mi?
Geldi. Hepsi yine çalışma odasına kapandı. Erdoğan.
Bravo. Dahimiz sonunda teşrif ettiler.
Neler oldu? Yarın ifade vermeye gidiyormuşuz.
Her şey o kadar hızlı gelişiyor ki o haber eskidi bile.
Muhteşem planın başımızda patladı. Turaner'in sekreteri ötmüş.
Polis Yasemin'i, Masemin'i her şeyi biliyor.
Kimliğini tespit etmiş, her yerde onu arıyorlar.
Adım adım yaklaşıyorlar. Hem de sağlam adımlarla.
Bulamazlar ya. Yasemin işini bilir. Yakalanmaz o. Yani yakalansa bile bizi ele vermez. Sağlam kızdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.